Merhaba, Matölyeden Talip Cengiz. Bu videomuzda birlikte özel doğru denklemlerine devam edeceğiz ve bu kez orijinden geçen doğruları tanımaya çalışacağız. Öncelikle bir analitik düzlem oluşturalım beraber. Oluşturduğumuz bu analitik düzlemde sevgili arkadaşlar orijinden geçen herhangi bir doğru çizmeye çalışalım. Çizdiğimiz bu doğru orijinden geçiyor ise eğer gayet iyi biliyorsunuz ki 0, 0 noktasını sağlamak zorunda kalacaktır. Dolayısıyla bu doğrunun denklemi eğer orijinden geçiyor ise y eksi 0 eşittir eğim çarpı x eksi 0, yani y eşittir m çarpı x tipinde olmak zorunda kalacaktır. Orijinden geçen tüm doğruların denklemleri bu şekildedir zaten. Yani şurada artı n'i olmayacaktır. Peki, orijinden geçen bu denklemin sevgili arkadaşlar aynı zamanda açıortay olduğunu varsayarsak, yani dikkat ediniz 45-45 derece diye bölmüş olsun 90 dereceyi. Bu durumda farkındaysanız bu doğrunun eğim açısı x ekseninde pozitif yönde yaptığı açı 45 derece ve bunun tanjantı bizim için eğimdi. Dolayısıyla eğimimizin 1 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu durumda doğrunun denklemi y eşittir eğim 1 olduğuna göre x, ki biz buna birinci açıortay doğrusu deriz. Neden? Birinci bölgenin açıortayı olarak düşünülür. Peki bir de şu doğruyu düşünelim beraber. Mesela gene orijinden geçmeye çalışsın. Geçemedi. Hemen orijinden geçecek şekilde çizmeye çalışalım. Evet ve bunun da ikinci açıortay doğrusu olduğu söylensin bize. Buralar 45 derece 45 derece olsun. Bakalım bunun denklemi ne olacak? Sevgili arkadaşlar görüyorsunuz ki bu durumda süremiz doldu. Hemen bitirmek üzereyim ben de. Bu durumda eğim açımız x ekseninde pozitif yönde yaptığı açı 3 tane 45 yani 135 derece. 135 derecenin tanjantı eksi 1'dir. Dolayısıyla kırmızı doğrumuzun denklemi y eşittir eksi 1 çarpı x, yani eksi x, ki buna da ikinci açıortay doğrusu diyoruz hep beraber. Bu arada fıstık da coştu. Harika, onun sesini de beraberinde aldınız. Bir sonraki videoda devam ediyoruz çalışmalarımıza. Sevgiyle.